C H P eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı'na hakaret davasında hakim karşısına çıktı bugün.
Bay Kemal'in kendisi ve ekibi mahkemeden bir kahramanlık hikayesi çıkarmaya çalışıyor. Kılıçdaroğlu bu dava üzerinden C H P içinde yeniden bir çıkışa hazırlanıyor. Kılıçdaroğlu Ankara Adliyesi'ndeki davası için bir video yayınladı ve safları sıklaştırın diye çağrı yaptı. Bunun siyasetteki anlamı mahkemede beni yalnız bırakmayın demektir. Ama beklediğinin tam tersi oldu. Ekrem İmamoğlu Almanya'ya giderek Kılıçdaroğlu'na misillemede bulundu. Çünkü hatırlarsınız, Kılıçdaroğlu da İmamoğlu'nun ahmak davasının görüldüğü gün burger yemeye gitmişti.
Kemal Bey gibi gider hamburger yer döner yani alakasız bir benzinlik yanı diner'ında. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum?
Ekrem İmamoğlu da Kılıçdaroğlu'nun safları sıklaştırın çağrısını yaptığı tweetinden otuz üç dakika sonra bizim safımız belli, bu milletin yanı diye tweet attı.
Buraya Ankara'ya gelmesin diye İstanbul'da bütün ilçe belediyeleri, büyükşehir etkinlik koyuyor. Var mı böyle bir şey? Kılıçdaroğlu yalnız değildir. Oturdukları koltuk, koltuklar onun sayesindedir.
Yurt dışına kaçmak derken niye kaçsın?
Kaçacaktır efendim. Yargılanacak bu. Bunun kurtuluş emin olun. Yurt dışına kaçmaktan başka bunun başka bir çaresi yoktur. Erdoğan için söylüyorum. Kaçsa da onu bu ülkeye getireceğiz.
Sen neyle konuşuyorsun? Ve bizi bu kadar işçisine, memuruna yakın bir iktidar olan AK Parti hükümetini bununla tehdit edeceksin. Önce haddini bil, haddini bil. Ve bizi söylemeyi düşünmediğimiz ifadeleri kullanmaya mecbur etmesinler.
Bir kahramanlık destanı yazmak istiyor ama çürük tahtaya basıyor. Nasıl mı? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu affetti. Davada müdahil değil. Kılıçdaroğlu'nun kükrediği gibi Erdoğan mahkemede onun siyasi yasak ya da hapis cezası almasını istemiyor. Çünkü Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu affetti. Peki Cumhurbaşkanımızın şikayetten vazgeçtiği ve bu nedenle taraf olmadığı ceza dosyaları üzerinden mağduriyet ve kahramanlık çıkarmaya çalışmasını milletimizin takdirine bırakıyorum. Kılıçdaroğlu gündeme gelip siyasete dönme hayallerini başka olaylara saklasın. Bu tahta yaş.
Cumhurbaşkanımıza yönelik hakaretleri nedeniyle fezlekeler düzenlenmiş ve meclise gönderilmişti. Ve bu fezlekeler dokunulmazlık nedeniyle e, yargılaması mümkün olmamıştı. Tabii milletvekili süresi sona erdikten sonra dokunulmazlık, yasama dokunulmazlığı ortadan kalktıktan sonra hakkında yürütülen soruşturma ve kovuşturmalar tekrar gündeme gelmiş durumda.
Cumhurbaşkanı on beş Temmuz sonrası hala o pozisyonunu koruyor. Bütün bu şikayetlerinden feragat etmiş durumda. Taraf değil davalara.
Evet, bence de siyaset yasağı, her şeye rağmen siyaset yasağını, ben hiçbir siyasetçinin sözlerinden dolayı bir şiddet olmadığı sürece siyaset yasağını savunmam. Bunu hepsi dahil.
Selahattin Demirtaş dahil mi?
Tabii ki sözlerinden dolayı, ama terör ve şiddet övücülüğü olmayacak. Baş çalan dediğin zaman iftira ediyorsunuz. Ondan çok farklı o. Onu karıştırmayalım. Ee, onu da ayrıca konuşuruz tabii.
Olur. <laughs> Ben sordum sadece sorayım dedim.
Ama
Araya da bir böyle.
Şu, şu çok açık. Yani ondan da istediğimiz çok şey vardı. Durmadı orada, duramadı. Umutlandırmıştılar bir ara. Yani beni şimdi oraya döndürdün yine. Yani o saz çalarken bir umuttu. Güzeldi. Türkiye'ye dönüyorlar. Bak ne güzel oluyor. Ama örgüt yine baskıyı uyguladı. Gene olmadı. Çözüm süreci niye bozuldu? Öyle ya da böyle. Yöntemi yanlıştı, oydu buydu. Ama sonuçta bu iş çözülsün diye uğraşıldı ya. Yine terör baronları ve ağaları bu işi bozdular. Neyse. Dolayısıyla ben böyle bir cezanın verileceğine, siyasi yasak geleceğine ihtimal vermiyorum. Vermek de istemiyorum.
C H P siyaseti açısından bakıldığında peki neye evrilir?
şey ama bu E çıkartıyor tabii.
yani
Şimdi yani kalkıp safınızı sıklaştırın deyip sonra Ekrem İmamoğlu'nun bizim safımız milletin yanındadır diye tweet atması, bu da çok tartışıldı falan.
C H P'nin içinde
Hmm. Ee, böyle bir görüntüye meydan vereceği siyaseten çok açık.
Bunlar işgalci. Bunlar Dersim'e nasıl otuz sekizde işgal ettilerse bugün yine belediyemizi işgal ettiler. Bunlar izlemeyin. İzlemeyin. Gelin göğüs verin mücadelemize. Birlikte savaşalım. Bunlarla birlikte mücadele edelim.
Twitter'da gördüm. Tunceli Belediye Başkan eş başkanı var ya işte bu peydahladıkları. Bir kadın e, sokaklarda e, bu bir işgaldir. bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim işgalinin aynısıdır. Savaşarak mücadele edeceğiz. Bu mudur yani? Neyse. Ee, Kemal Bey'in evet, şu çok açık.
Ben e, siz
Kemal Bey siyaseten yani bir adres olmaya, çok tek belirleyici olamayacağına göre iki bin yirmi sekize giden süreçte en azından adaylık meselesinde danışılan, etkileyen bir adres olma konusunda e, ısrarı sürüyor. E, kaldı ki yani Sayın Özgür Özel'in üslupta biraz farklılaşarak siyaset yapma biçimini de yine çok sert bir şekilde pozisyon alarak da bunu ilk dakikadan itibaren başlattı. Bugün yaptığı o yirmi beş sayfalık savunmanın içeriğinde davayla doğrudan ilişkisi olmayan birçok siyasi süreç anlatısı var. Orada Sayın Meral Akşener de nasibini almış. Ee, o da bence ağır bir şey. İşbirlikçilik diye e, suçlanmış. Dolayısıyla Kemal Bey başardı bunu, adres oldu ve kendinden söz ettiriyor. O, o da işin bir başka yanı. O zaman on beş Temmuz'u karalayacaklar o direnişi. Kontrollü darbe demişlerdi ona.
Şubat ayıydı, hiç unutmuyorum, izliyordum. Grup toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu bunu söyleyince ve üç kelimeyle. on beş Temmuz kontrollü darbedir, asıl darbe yirmi Temmuz'dur. Bunun bir milyon mağduru vardır. Yani oturduğum yerden vücudumun kasıldığını hissettim. Bu nasıl söylenir dedim. O bir milyon içinde kim var? Meclisi bombalayanlar, o göl başında yüzlerine bakamadığımız o yiğitlerimiz, naaşları paramparça oldu da taşlar kondu tabutlarına. İşgal kuvvetinin bile yapamayacağı şeyler. Dolayısıyla hatta o dönem o Muğla'ya giden Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözüm ona infaza giden bir ekip vardı, bir alçak ekip. Onlar Muğla Ağır Cezası'nda yargılanırken mahkemeden talepte bulundular. Sayın Kılıçdaroğlu müzahir olsun, çünkü bu kontrollü darbe meselesini söyleyince, ısrarla da devam edince bildikleri var, bunları açıklasın bize. Kullanır FETÖ, yararlanır bundan. Bunun için bu siyaset zemini olmamalıydı. Oldu bunlar, bu hatalar.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ee, zürriyetine.